Hepinize merhabalar colar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Can abi, Mehmet hocam ve X kişisi. O X kişisi Muhsin oluyor arkadaşlar. Askerden kaçak telefon bulmuş. Onunla şu anda oyunda bizimle oyun oynayacak. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. İyi seyirler.
Allah Allah silah burada.
Watch out!
Aa canı yok.
Bir tane yedi. Mehmet hocam cıvatalık mı yapan orada? Büyük hata.
Aa biri gidiyor.
Şurada.
Marked a location.
Mehmet hocam neredesin hocam?
Buradayım. Bayağı aşağıdayım. Tamam vurdunuz. Merdivendeyim şimdi.
Öyle bir dünya yok ya. O nasıl bir geliş? Oo, daha 18 kişi varmış.
Çatıda vurdu hocam. Gel gel burada gel. Attım gel.
Adam geliyor.
Adam geliyor.
Adam bakla kaldı. Hocam bitirsen onu ya. Teşekkürler hocam. Kit var mı, lazım mı?
Var var.
Aynı şekilde biz de çıkmamız lazım.
Hadi çıkalım.
Çıkamıyoruz. Hocam neden sıkıyor?
Başka yerden vurdu.
Hocam dikkat, neden sıktığını bilmiyorum.
Şurada.
Watch out! Watch out!
Can abi bu tarafa bakar mısınız bir?
Canı yok.
Tamam oynayacağım ki benim de canım yok. Kaçtı. Mehmet hocam orada müsait bir yere dursana.
Marked a location.
Oraya kaçtı.
Watch out!
Şu duvarın arkasında. Geldi evin arkasına. Bir duvara gitti.
Gel gel öndeyim ben.
Oha! Helal abi. Mehmet hocayı tutsana. Muhsin.
Muhsin.
Çok seri Mehmet hocayı tutman lazım.
Muhsin.
Can abi Mehmet hocayı koşsana.
Tamam.
Nerede?
Beni tut. Beni tut.
Mehmet hocayı koş, Mehmet hocayı koş. Ben iyiyim. Sıkıntı yok. Kayıp vermeyelim. Daha 10 kişi var. Can abi adamdan saymadım.
Onu bırakın da ben halledeyim ya.
Adam geldi, adam geldi. Muhsin adam geldi.
Watch out!
Espri anlamadınız ama. <laughs>
Watch out!
Gerçekten adam var orada.
Evet.
Bak baygın.
Hayır, siz espriyi anlamadınız ama.
Ya o oyna ya.
Hocam şu an espri.
Esprik de yaparmış. Heh.
<laughs> Orada bir olay var.
Biri baygın. Oynayın. İkincisi baygın. Bu kadar. Ona gidiyorum.
Marked a location.
Şurada bot var Nazmi.
Tamam gittim abi ona. Bir tane daha var.
Ha bir bot daha var.
Soldakini de alıyorum.
Marked a location.
Şurada diğeri.
Oy, son dakika güzel vurdum.
Ha şurada da var.
Marked a
Nerede?
Bak yukarı çıkıyor.
location.
Tamam.
Yukarı çıkıyor bak. Şurada.
Marked a location.
Şu duvarın arkasına geçti.
Tamam abi geliyorum, bir saniye bekler misin? Muhsin 8x var mı sende canım? Onun sende olmaz.
Gel Cano gel. Var bende var.
Onun sende olması lazım da ondan dedim. Olacak.
Al Cano, attım buraya.
20'a gidiyorum.
Yönlendiremiyorum bunu. Telefonda jiroskop yok. Alışmış bir jiroskopa.
I got supplies.
Erkek ya. 4x lazım mı kızlar?
Bende var. Hep beraber bununla gidelim mi? Ha MG var.
Yukarıda MG vardı, almak isteyen varsa. MG isteyen var mı?
Çalışalım.
Yelek var burada seviye 3.
Aldım ben aldım. Kim sürüyor bunu?
Şu an ben sürmüyorum.
Süreyim hadi.
Bir tek sen varsın lan yukarıda.
Geliyor musunuz?
Ben M4 çekmem lazım ya.
Geliyorsunuz mu?
M4 çekeceğim, bir dakika bekle. Çök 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 çök.
Tam altımızda. Tam altımızda.
Çök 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 çök. Devam.
İndiniz. İnmeyen var mı?
İn in.
İn Mehmet, in in aşağı in aşağı in.
İn in in. Ha, araba araba.
İndim.
Aha araba geldi. Yukarıya araba geldi.
Watch out.
Ya bırakın şeyi ya. Şu G'yi bırakın ya.
Ay indi indi indi. Gel gel gel. Ya. Bayıldı mı?
Bayıldı şu anda. Sen kimsin? Siz kimsiniz?
Görüyor musun Can abi?
Oyuncu.
<laughs>
Oyuncu o Muhsin.
Ben arabayla gideceğim abi. Onunla gitmek isteyen gitsin.
Ben sürmeyeceğim abi. Ben bunu sürmem ya. Ben bunu sürmem abi.
Ben sürerim abi.
Neyse gideyim ben bundan. Mecbur bundan. Ben bindim, sen sür.
O zaman ben Can abiyle gidiyorum.
Gelsene Nazmi.
Sür abi. 65 mermim var. Bir gidelim abi şuradan be. 39 kişi var, 12 kilim var. Oynayalım artık yani. Bir şeyler yapalım yani.
Mermi attım.
Sağ ol Koken. İlk defa fazla mermi verdin. Biz de alır mısınız?
<laughs> Alır mısınız?
Ya ben kafayı yiyeceğim ya.
Tövbe estağfirullah.
Ben Mehmet Hoca'nın arkasına bineceğim ya. Aha.
Ho ho ho.
Adam adam. Ya arabayı niye devirdiğimi anladın mı Nazmi? Bıçak bıçak.
<laughs> Ya bıçak atmam, niye atayım ya bıçağı? <laughs> Gidemedik ya. Ana. Şu vaziyete bir tane ya. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hadi bakayım. Abonelere çökün, oradan aşağıdan abone olabilirsiniz. Instagram Nazmi 07. TikTok CooTV PUBG. Bunları da es geçmeyelim yani. Onlardan takip etmek isteyen arkadaşlarımız varsa onları da oradan takip edebilirler. Hocam adam orada duruyor. Brrrs.
Hadi bakayım ya hak ya bismillah dedik.
Bas bas.
Ha çıkmışlar. Kask parlamış.
Nerede duruyor ha?
Adam evde evde.
Kask parlamış kask. Emin misin?
Ya bir ses duydum. Kapı sesi de. Baklı kapı mı?
Gel ya gel.
Bence kimse yok.
Gidelim hadi.
Ben yine ters tarafa bindim.
Adamlar okulda mı?
Evet. Buradan oynardık hocam.
He okulda aynen.
Niye yaklaştık?
Ya kaldırmada da araba vardı. Kaldırmada da araba var.
Burada adamlar.
Watch out!
Güzel araba lan.
Benzin bitti benzin. Aha adam burada. Bomba bomba bomba.
Marked a location.
Bomba.
Önce bomba. Bombalara. Önce bombalara bir sarılın.
Adam iniyor. Adam iniyor. Ya göremedim.
Abi de.
Merdivenden çık.
Ya hayır ya.
Abi nereden vuruyor?
Canı yok, canı yok, canı yok.
Dur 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 dur. Ya of. Ya ben bu hikayeyi biliyorum abi. Ben bu hikayeyi biliyorum. Burada uzakta oynayacaktık orada. Yakında oynamayacaktık. Neyse canınız sağ olsun. Geliyorum tekrardan geliyorum. İlla öleceğiz. Yani o canlanmayı kullanacağız. Kullanmazsak oyun oynayamıyoruz biz arkadaşlar. Kaç kişi var bilmiyorum ki. Ben geldim ama. İyi mi ettim kötü mü ettim onu da bilmiyorum ya.
4 kişi vardı.
Çukur çatıdayım ben. Çukur çatı temiz şu anda. Çukur çatı temizdeyim şu anda.
Ben de şeye çıkacağım. Şunun çatıya ineceğim.
Watch out!
Benim, vallahi bilmiyorum orayı. Benim
Adam koşuyor şurada.
Watch out!
yanıma gelene MG verir.
Vuramadım yala adamı.
Adam çatıya çıktı. Benden haberi yok, onu vuracağım.
Abi ya ya Muhsin niye sıkmıyorsun? Adam burada.
Watch out!
Ya bana direkt inmen lazım Can abi. Sakın bak aşağı atlayayım deme, inemezsin buraya, çıkamazsın.
İniyorum, iniyorum.
Bak ben onu alacağım şimdi.
Evet.
Kalkar kalkmaz alacağım bak izle. 1 2.
Kalk onu al Nazmi. Tamam mı?
Şu bana bir sis atma şansınız var mı? Adam Rozhok Tepe'de.
Bir dakikamız var.
Bir dakikamız var.
Bir yere oynamamız lazım artık.
Nazmi.
Ağaçta ağaçta bak, Rozhok Tepe ağaç.
Efendim.
Rozhok Tepe ağaç.
Can abi şuradan atlasak ya aşağı.
Mehmet abi gel kaldır abi.
Artık bir şeyler yapmamız lazım.
Gel kaldır Mehmet abi, gel kaldır.
Nereden atlayalım?
Bak buradan aşağı atlarız. Buradan aşağı atlarız.
Bir dakika, adam burada bir yerde sanki. Aa, adam burada aynen. Tamam.
Rozhok Tepe ağaç abi.
AVM'ni bu almış Nazmi gel.
Tamam abi ben içerideyim. Ya Rozhok Tepe'yi falan boş verin. Loot'u çekin gidelim. Loot'u çekin gidelim.
Araba gidiyor 4 kişi.
Beni de alsanıza.
Devam et.
Beni de al. 4 kişi mi? Ya uzak oynayalım ya.
Durdu oraya.
Buradan oynarız ya onları.
Durdu.
Tararız bak. Açıkta gidiyorlar.
Bakıyor bakıyor.
Açıkta gidiyorlar.
Loot var hocam.
Gel şimdi basarız.
Loot'a koş.
Ya loot'la işimiz yok da.
İşimiz yok aynen.
Var var hocam, mermim yok.
Ben veririm mermi, ne lazım?
Mühimmat az. 556.
Bunlar iki kişi miymiş?
Bayıldıklarına göre 2'den fazlalar Can abi.
İşaret fişeği varmış hocam, aldık.
Atabilirsiniz.
İyi.
Öldü bu da.
Info var mı? Aha. Kaykayla geçiyor köprüden.
Marked a vehicle. Marked a location.
Aa, patlattık patlattık.
Neyi patlattınız? Köprüden geçen var bir de.
Marked a location.
Şey, gemi.
Watch out!
Azmi şurada bak gördün.
Marked a location.
Nerede abi?
O ağacın arkasında.
Gözükmüyor bende.
İşte infomdaki ağacın arkasında. Ağacın arkasında. O yüzden gözükmüyor.
Gözükmüyor ama işte ben açım yok diyorum ya. Bir de burada.
Marked a location.
O düştü mü şuradaki?
Marked a location. Marked a location.
Abi şu adamı nasıl vuramadım ben ya?
Marked a location.
Ya tövbe estağfurullah, bagına oyun gibi ya. Gel bakayım aslan parçası. İzle.
Duvarın arkasında.
Marked a location.
Nerede duvar? Ha onu gördüm.
İkisi de orada.
Mehmet hocam ya. Hocam affetmiyor ki.
Baygın.
Son iki zaten. Son iki. Oyna. Oyna benimle oyna.
Son bir, son bir.
Tamam. Birini çektiniz mi? Çekmediniz. İki kişi kaldı.
Yok baygın.
Yani kaldıracak ki onu orada.
Ben önden gidiyorum Nazmi. Sık adamlara.
Abi adam şuraya kaçtı. Biri de içeride.
Marked a location. Marked a location.
Biri burada bak.
Marked a location.
Ben önden gideyim gel. Ben önden gideyim gel.
Abi dikkat dikkat. Bir dakika bir dikkat et. Bak Mehmet Hoca'yı çektiler.
Marked a location.
Biri gitti. Bir kit basmam lazım.
Gel.
Oynama. Oynama, kit basmam lazım. Bekle.
Sen de Nazmi.
Oba hadi bakayım. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Awesome. Victory belongs to us. We are number one.
Hasarlarımız nelermiş bir bakalım bakayım, ne varmış ne yokmuş.
Hocam.
Elinize sağlık ekip, bravo. Hocam 18 kill bende var, 7 kill. Can abi de 5 kill. Mehmet Hoca da 3 kill. Muhsin'de var. Muhsin Jiroskop alıştığından oynamamış.
30, 33.
Hey maşallah be, toplam 33 kill. Elinize emeğinize sağlık diyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.